Çiftlikköy Belediyesi'nin yüz günlük performansından ve çalışmalarından memnun musunuz?
Ee, şu anda e, daha karar vermiş değiliz ama öncelikle başarılar diliyorum kendisine. Zamanla ihtiyacı olduğunu da biliyoruz ama önce yolların, kırık çökük yolların düzeltilmesi, bir an evvel onların tamiratına geçilmesi, kış gelmeden bunu istiyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, yavrucuğum zaten bu sabah da çok mutlu oldum. Sabahleyin kalktığımda evimizin önü caddeye sulanmıştı. Her yerimiz güzel, tertemiz. Ee, sahilimiz deseniz ona keza. Tabii ki çok mutluyum.
Vallahi yüz günlükte değil de ben şöyle bir şey söyleyeyim. Daha yeni olduğu için, taze olduğu için biraz daha zaman isteyen bir şeyleri var ama onları tamamlayacağına eminim. Şimdiden başarılar diliyorum.
Tabii hemen şimdi memnunum demek biraz zor. Bazı eksiklikler var, sıkıntılar var ama bunlar normal.
Evet, ben yüz gün değil de iki haftadır buradayım. Ee, bir bisiklet sürücüsü olarak özellikle Çiftlikköy Belediyesi'ni hani eleştirmek demeyelim de sıkıntıları e, belirtmek açısından söylüyorum. Bisiklet yolundan gelirken karşıdan e, pis kokular geliyordu. Hani denize akan bu pis kokuların e, ortadan kaldırılması konusunda özellikle yardımcı olursa seviniriz.
Bu sahil çok kirli, çok berbat. Hiç bakılmıyor. Mesela eski yönetimlerde, eski belediye reisi zamanında burası hep yıkanıyordu her sabah. Çiçeklerin, ağaçların dipleri çiçek doluydu. Sapsarı çiçekler böyle. Bu çimler yemyeşildi. Bakılmıyor. Çöpler hiç yani her taraf çöp. Bu sahile yazık değil mi bu insanlara? Her taraf çöp, çöpün içinde oturuyorlar. Evet. Denizin içi bütün deniz anası kahverengi. Kenarları hiç temizlenmiyor. Her gün burada torbalar elinde birisi gezerdi önceden. Kalan pislikleri toplardı torbaya. Tertemiz olurdu.
Yani çok erken yüz günde değerlendirmek için genel olarak memnunuz. Ama Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde oturuyorum ben. Oradaki çöp sorunumuzu bir türlü çözemedik. Adil Başkanımıza da çok ilettik ama bir geri dönüş olmadı. Bir sürekli çöp konteynerleri dolu, az yetmiyor. Onu çözemedik henüz.
Daha iyi olmasını bekliyoruz. Ee, istediğimiz çalışmalar olmuyor. Ee, gereken e, elemanlar eksik. E, çöplerden, denizin pisliğinden, deniz analarından, e, işte bir de sahilin bu çöplerinden e, bayağı bir şey sıkıntımız var. Bunlar için bir çalışma yapılmasını bekliyoruz.